Orta şut karışımı kademede, offside yok ve gol geldi. Kademe derinliğinde Bursa Yavuz Selim Gençler Birliği skoru dengelemek için önemli an. Düdük çalıyor, topa geldi. Şut ve gol. Skor 1-1. Oyuna denge geldi. 1-1 oluyor. Orta alanda şimdi Metehan derin pasında yükleniyor. Halil İbrahim kaleci karşı karşıya ve 2-0, 2-1 oluyor. Ve harika oyunları nedeniyle değerli izleyenler, şimdi bir kez daha Halil İbrahim sağ kanatta takım arkadaşını buluşturdu. Emirhan Aydın kaleciyi yatırdı. Defans kademede gol! Defans temas etti. Topu uzaklaştırdı. Bir kez daha şut ve gol! Harika bir gol izledik. Golü götürüyor karşılaşmayı. Demirtaş, Bursa Tütünspor. Şimdi Kaptan Muhammed dengeye getiren gole imzayı atıyor. 1-1 oluyor değerli izleyiciler. Şimdi Melih kaleciyle karşı karşıya, tehlikeli bir an. Şut ve gol! Kaleciyle karşı karşıya şut ve gol! Ömer Faruk Baskın. Ferroğlu hızla gidiyor. Sağ tarafta İlkay araya girdi. İlkay hızlı hücum. Mustafa Korkmaz defansa sol ayağını aldı. Şut attı ve gol! Şimdi bir kez daha İlkay topla buluştu. Bir beşliği sağlayan sporcu orta içeri Yakup'un kafası. Harika bir gol izledik değerli spor severler. İlkay gol atıyor, goller attı. Sporcu 24 diye gördük orada. Tribünden uyarı geldi. Arkadaşlara teşekkür ediyoruz teknik anlamda. Şimdi Yunus Namdar topun başında, kalede Muhammed 2-1 öndeydi. Tüplüpınar Yeşildağ ve top döne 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 filelerle buluşuyor. Harika golleri izlettirdik sizlere. BASKF TV'den şimdi ikinci yarıda başarılar diliyoruz bir kez daha. İlkay sağ kanatta topla buluştu. Derin bir pas ekseninde dönüyor Yakup. Ara pası, şut ve gol! Geçme çabası. Şimdi geçiyor. Sol ayak, orta ve gol! Küplüpınar Yeşildağ. Yorum var, anlayamadım. Sağ kanatta şimdi. Ömer Faruk içeri çevirdi. Şut ve gol! Altınşehir 2 yapıyor. Ceza alanı bir ayrı hareketli. Müsabakanın hakemi de uyardı sporculara. Orta şut karışımı, seken top ve gol!
Ömer güzel çalımlarla müthiş bir pas attı. Ebu Bekir kaleciyle karşı karşıya. Şut ve gol! 88. dakika. Şimdi Necat. Uzaktan şut, şut attırmadı. 3'e 2. Kaleciye karşı karşıya. Şut ve gol! Ömer Talha Kırık. Ömer sol taraftan Yavuz Selim Gençler Birliği atağını izliyoruz. Ömer Şişen sağ tarafta kendini gösteriyor. Sevgili hocama teşekkür ediyorum. Yorumlarından dolayı teşekkürler. Metehan Baskı topu aldı Ömer Şişen. Şut ve gol! Güzel bir hava var. Maç oynamaya elverişli. Korner atışı şimdi kullanıldı. Şut ve gol! Mükemmel bir kafa golü izledik. Alanda Mehmet topla şut ve gol! Nerede? Ceza alanında gol arıyor. Orta yakın direk. Dönen top. Kaptanı şut ve gol! Dönen top. Akif Kerem araya giremedi. Şimdi sağ tarafta. Kerem Galak pasını Oğuz Efe Güneş. Şut ve gol! O Feyyaz şimdi kaleciyle karşı karşıya. Feyyaz Koçak pasını çevirdi. Gökhan Kaya şut ve gol! İzlemektesiniz. Şimdi kendi yarı sahasına çıkma çabası Trilye Spor'da. Topu alıyor. Şut! Resul Güneş'in harika golünü izledik. Resul Güneş! Çaprazda Trilye kalesinde Sefa Mert dikkatli. 2-3 kişilik baraj. Şut ve gol! Kaleciyle karşı karşıya kademede Batuhan var. Pasında offside bayrağı yok. Şut ve gol! Kemal kafa vuruşu. Arka tarafta boşta kalan top filelerle buluşuyor. 2-0 oldu. Dakikalar. Kemal Efe Bilen kaleciyle karşı karşıya. Kemal Efe Bilen vurdu. Kaleciden döndü. Bir şut daha gol oluyor. 36. dakika. Aydın yükleniyor. Onun karşısında Ali İsmet var. İçeri geçti şutunu ve bir kez daha topla buluşuyor arkada. Seken topta Kemal.
Orta alanda müthiş verkaç, harika pas. Kemal 5. gol için gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya vurdu, döndü. Bir kez daha. 5-0 oluyor. 5 golde de Kemal'e. Seken top kaleciyle karşı karşıya Mustafa. Mustafa ve golü atıyor değerli spor severler. 5-1 oluyor. 62. dakika. Çok sprinter bir oyuncu. Karambol. Topla gitme çabası Yiğit Emir içeri çevirdi ve gol! Değerli spor severler, döndü Zafer Spor yüklendiği dakikalar. Sağ ayağını aldı. Orta şut karışımı defanstan döndü Arda. Arda'nın şutu ve gol! Arda Kökçe. Bölgede 8 numara. Kaptan Kutay topu aldı ayağına. Şimdi Dursun. Dursun! Çizgi üstünde dönen top ve gol! 10 numara bir gol oldu. Baskı Ahmet'ten geldi. Şimdi orta alanda Hakan. Hakan Öztürk, Ömer Şişen. Derin pas, müthiş pas Halil. Kaleciyle karşı karşıya şut ve gol! <coughs> Eyüphan. Bu arada bir atak gelişiyor. 1-3-26 ceza sahasına girdi. Şut ve gol! İçeri çevirdi. 9 numara şut ve gol! Furkan Onur Şahin. Şimdi Berke de yükleniyor içeri. Korner atışı kullanıldı. Arka tarafta şut ve gol! Berat Karakaya. Beyazıt Spor. Dönen top devam diyor müsabakanın hakemi. Bir kez daha kaleye şut ve gol! İşte. Serbest atış kaleye gidiyor ve gol! Golü atan
Kaleci dokundu. Şut Mücahit döndü. Bir şut. Gol! Gol!